Şimdi kadın için sorarken şöyle soracağız. Pia iğne afti edo. Elvira için yapıyorum şimdi bakın. Pia iğne afti edo. Burada sorumuz var. Cevabı afti iğne-i elvira. Devam ediyoruz. Apupu iğne-i elvira. Elvira nereli? Hemen altında diye yazıyordu. O zaman ne diyeceğiz? Elvira ine apotin Suidiya. Ne iş yaptığını soralım Elvira'nın. Ya kani Elvira. Elvira ne iş yapıyor? I Elvira ine yatros. Pu meni tora i Elvira. Elvira şimdi nerede kalıyor? I Elvira tora meni suto parisi. Şimdi bunları tek tek yapacağız arkadaşlar. Petros'a geldik. İlk sorumuz neydi? Şuydu erkekler için. Pios ine aftos edo. Buradaki kim? Kim buradaki? Aftos ine o Petros. Buradaki Petros. Altında Yunanistan yazıyor. Nereli nasıl soruyorduk? Apopu ine o Petros. O Petros İne apotin elada mimar yazıyor altında arhitektonas nasıl soruyordu kalıbımız neydi tu dulia kani o petros o petros iğne arhitektonas pu meni tora o petros o petros meni tora suto Verolino. Mümkün olduğu kadar yavaş konuşmaya çalışıyorum. Geçtik Peter'e. Peter'e de bu kim derken Pios Aftos Edo'yu kullandık. Aftos yine o Peter. Devam ediyoruz. Nereli olduğunu soralım. Kalıbımız neydi? Apopu ine o Peter. O Peter ine Apotin Anglia. Bu sefer mesleğini soralım. Ti dulya kani o Peter, o Peter ine kathiyitis. Peter profesör. Şimdi nerede kaldığını soralım. ''Pu meni tora o Peter, o Peter meni tora city Romi.